Merhabalar YKS 2025 tayfa, güncel bir gelişmeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. 2025-2026 KYK yurt ücretlerine yaklaşık %50 oranında zam yapıldı. Sisteme ödeme yapmak için giren arkadaşlar, tabii ki 2025 tayfa daha değil. Önceki yıllarda yurtta kalıp da Eylül ayı ücretini ödemek için sisteme giren arkadaşlar 855 lira olan 6. tip, yani en yüksek ücreti olan 6. tip yurt ücretinin 1200 liraya çıktığını görüyorlar. 855'ten 1200 lira, yani %50'ye yakın bir rakam. Ve yine depozito ücreti de, yine bu da yurt tipine göre, oda tipine göre daha doğrusu değişiyor. Depozito ücretine de 650 liralık, yani 2050 lira olan depozito ücretine de 650 liralık bir artış olduğunu görüyorlar. Yani onda da yaklaşık %30'luk bir artış var. Yani siz eğer bu yıl 2025 YKS olarak KYK yurt başvuruları da çok büyük ihtimalle yarın başlar. Nasıl başvuru yapacağımızı da anlatacağım. Yurtta kalacak olursanız ödeyeceğiniz para sevgili arkadaşlar maksimum, yani 6. tip oda çıkarsa 1200 lira aylık ödeyeceksiniz ve bunun yanına da 2700 lira depozit ödeyeceksiniz. Birinci tip olarak bakarsak birinci tip 525 liraydı. Yani %50 artmış olsa 750 civarı olmuştur. Onun da depozit ücreti de %30 arttırsak 1700 civarı olmuştur. Yani ortalama %50 koyup bu sayıların üstüne %50 koyup hesap yapabilirsiniz. Dediğim gibi çok büyük ihtimalle yarın başlayacak sevgili arkadaşlar yurt başvuruları. Ben bugün gün içerisinde KYK yurt başvurusu nasıl yapılır videosunu sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.